Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kirazı inceliyoruz arkadaşlar. Küçük bir parçası arkadaşlar bu. Şimdiki kiraz şöyle kırmızı kırmızı duruyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yani kiraz da böyle görünüyor. Yani kırmızı kırmızı gözüküyor. Tam bir kiraz renginde. Yani arkadaşlar şimdi bu birazcık çürümüş, çürümüş kiraz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer x'lerden bakalım. Şimdi arkadaşlar bu kaç x bir bakayım. Kaç x? Şu anlıkla 100x'te arkadaşlar. Yani şu an 100x ya da 400x arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bay bay.